Benim başaramadığımı onlar başardı ve çok mutluyum o yüzden. Allah Zehra mutfağa girdim yapmayacağı şey yoktur. Gurur duyuyorum hepsinden. Zehra çok küçük yaştan sorumluluk aldı. Yani bunu kabul etmem lazım. Ben o Zehra'nın arkasındaki güneşim. Ee, İrem tatlı ve muhallebi üzerine süper. Kenetlendiği zaman o aileyi Allah'ın bir kulu yıkamaz. E, önünde bir olimpiyat var. Olimpiyata çok daha iyi hazırlanmasını istiyoruz. Bu sakatlığı inşallah çok kısa sürer ve takımda yerini almasını canı gönülden istiyoruz. Altyapıya başladığı zaman Fenerbahçe'de başladık.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Hadi oradan be.
Tedavim var diye gelemedim ben.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Babalar günü kutlu olsun canım benim.
Merhaba Zahit Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Babalar Günü özel programımızı bizi kırmayarak katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu özel sohbetin bizim için de bir ilk olduğunu ifade ederek başlamak istiyorum. İzleyenlerin sizi daha iyi tanıyabilmeleri için kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Kendimizden bahsedelim. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'a geldim. Hayata burada başladık. Burada bir hayat kurduk, evlendik. Çocuklarımız oldu. Meşakkatli bir hayatın sonunda güzel bir yerlere geldik.
Ee, bu konseptte olimpik sporcuların aile üyeleriyle bir araya gelerek onların heyecanını hep birlikte ortak olmayı hedefliyoruz. Üç voleybolcu kız ve bir eski futbolcu erkek çocuğu babası olarak spora olan ilginiz nasıl başladı? Küçüklüklerinde onların sporcu olmalarını istiyor muydunuz?
Ben kendim zaten çok sevdiğim bir daldı spor. Benim başaramadığımı onlar başardı ve çok mutluyum o yüzden. Arkalarında duruyorum devamlı. Yani bu yüzden çok mutluyum. Benim başaramadım, onlar başardı. O mutlulukları bize yaşattılar. Ne kadar anlatsam anlatamam, yaşamak lazım bunları.
Zehra ile Tokyo iki bin yirmide olimpiyat heyecanı yaşadınız ve bu yıl tekrardan yeniden o duyguları hissetmeye başladığınızı tahmin ediyorum. Evde özellikle bu yıl olimpiyat nasıl konuşuluyor?
Evde bu yıl olimpiyat çok coşkulu konuşuluyor ve e, tek arzuladığımız olimpiyat koleksiyonunda eksik olduğu parça o. Onu da gerçekleştirirsek çok mutlu olacağız.
Biraz geçmişten devam edelim. Voleybol nasıl başladıklarını hep voleybolcular anlatır. Ancak bu kez Zehra'nın voleybol topuyla ilk günlerini sizden dinleyelim.
Voleybol başlangıcı o ilkokuldan itibaren hocalarımızın, hocalarımız tarafından seçmelerde öne gelen bir durum. Seçmelerden sonra zaten serüven başladı.
Mina ve İrem'in voleybola tanışması nasıl oldu? Ablaların izinden emin adımlarla ilerliyorlar. Bu anlamda kardeşlerin birbiriyle iletişimi nasıl?
Çok çok mükemmel, harika. Abla ve kardeşleri örnek diyebilirim yani.
Bundan birkaç gün önce Mina'nın lise mezuniyet töreninde bir aradaydınız. Voleybol dışında akademik hedeflerinde olduğunu tahmin ediyoruz. Hangi bölümü okumak istiyor Mina?
Mina Evde iki tane hedefi var. Hem eğitim hem voleybol. İkisini bir arada yürütmeyi çok istiyor. Ben de bunu çok destekliyorum. İnşallah bakalım bu yılda da önümüzdeki yıl bir hedefleri olacak okumak için.
Ok- okumak istediği bir bölüm var mı?
Vallahi Amerika'ya gitmeyi düşünüyor ama kendi karar vermiş değil henüz. Bu yıl daha burada bekleyeceğiz onu. Ondan sonra bakalım.
Çocuklarınız sporla hiç ilgilenmeseydi onların hangi meslekleri yaparken görmek isterdiniz?
Mesela Zehra'yı bir gastronomi olarak görmek isterdim. Çünkü elinden bazı şeyler geliyor.
Zehra neyi güzel yapar?
Vallahi Zehra mutfağa girdim yapmayacağı şey yoktur.
<laughs> Hamarat diyorsun.
Hem de hem de damak zevkine çok uygun. Çok da güzel şeyler yapabiliyor yani.
Kızlarınız en güzel ne yemekleri yapar?
İrem tatlı ve muhallebi üzerine süper. Mina'yı fazla şey yapamıyorum çünkü Mina'nın e, okulu olduğu için, gidip geldiği için çok fazla zaman ayıramadığı için. Ama İrem tatlı şeyini güzel yapıyor. Muhallebi olsun, tatlılar, tatlı çeşitleri olsun. Bunları çok güzel yapıyor. Zehra da mantıydı, bilmem boşnak mantısıydı efendim. Diğer yemekler olsun, o diğer yemekleri de güzel yapıyor.
Peki eğitimden söz etmişken, her voleybolcunun sporda ilerlerken akademik kaygılar duyduğu bir dönem vardır. Kızlarınızdan voleybola ilk yönelen Zehra olduğu için onun özelinde soracağım. Zehra için voleybolun hobiden mesleğe dönüşümü nasıl oldu? Karar verme süreci sizin için nasıldı?
Bu nasıl oldu? İkisini bir yerde getireceğini düşündü. Ama en çok da voleybola aşık oldu. Zaten seviyordu. Severek yaptığı bir iş ve çok da düzgün. O yolda ilerliyor. Allah muvaffak etsin hepsini inşallah.
Amin. Peki kızların profesyonel hayata geçiş sürecinde sizin hayatında neler değişti?
Bizim hayatımızda çok şey değişti ve onların peşinden gittiğimiz, verdiğimiz emekleri hiçbir zaman boşa çıkarmadıkları için onlara canı yürekten teşekkür ediyorum. Ve emekleri tartışılmaz, yaşamak lazım. Anne ve baba olarak onları hakikaten öyle güzel yetiştirdik ki o, o karakter açısından da, yetişme açısından da, eğitim açısından da o çizgiyi korudukları için onlara canı yürekten teşekkür ediyorum.
Çocukluklarından itibaren beslenme düzenleri, antrenmanlara gidip gel gelişleri, kulüp tercihleri tamamıyla zor bir süreç aslında. Bu konuda siz neler söylediniz, neler tavsiye ettiniz kızlarınıza ve oğlunuza?
Ben onlara tavsiye ettiğim şu: hedefinizden şaşmayın. Yapacağınız işin en güzel hedef olduğunu unutmayın. Sizin hocalarınız olsun, eğitmenleriniz olsun, kim olursa olsun onlara karşı saygılı, sevgili olun. İnanıyorsanız bu işi başarırsınız zaten. Başarı gelir. Ve bu şimdiye kadar emeği geçen hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok ilgili bir davranışta bulundular. Zaten çocuklar karakter olarak çok önemli bir karaktere sahipler. Farklı farklı karakterleri var ve gurur duyuyorum hepsinden.
Peki evlatlarınızın kariyer basamaklarını tırmanırken ağladıkları, pes etme noktasına geldikleri, sizinle dertleştikleri anlarda onlara en büyük öğüdünüz ne oldu?
Asla pes etmeyin.
Peki böyle bununla ilgili bize anlatabileceğiniz bir anınız var mı?
Ee, mesela Zehra ile ilgili anlatayım. Zehra e, çok büyük bir aşamadan geçti. Eve gelmezdi, antrenmanlara katılırdı. Mesela günde üç tane, iki tane antrenmana, üç tane antrenmana katılırdı mesela. Okula giderdi. Okuldan çıktıktan sonra antrenmana gittiğinde dersini orada yapıyordu, tekrar o antrenmana katılıyordu. Çok küçük yaştan sorumluluk aldı. Yani bunu kabul etmem lazım. Yani Pendik'ten kalk, bir de ikinci lig serüveni, ondan sonra Beşiktaş'a gitti. O bir sene boyunca Pendik'ten gidip geldi. Ara, arada dinlenmelerini orada kulübün lojmanında yapıyordu ama yani uzun bir süre yol. Mesela ilk başladığında bu metrolar falan yoktu. Hep belediye otobüsüyle iki saat, iki buçuk saat trafik, sıkıntı. Bunlar hep böyle bir serüven yani. <laughs>
<laughs> Uzun bir yol.
Uzun bir yol, gerçekten uzun bir yol. Bir belgesel olabilir benim için, çok değerli. O günler için de hiç acımıyorum. Onlara harcadığım emeğe de şimdi deseler şimdi yine harcarım o emeğimi. Ve onları canımdan çok sevdiğim için onların yapamayacağım şey yoktur onlar için.
Mesela aslında mesafeler de çok uzaktı. Bizim bildiğimiz Zehra teyzesinin yanında kaldığı bir süre. Sonra siz taşındınız. Vakıfbank'a başladığı dönemde. O zamanlar nasıldı?
Ya teyzesinin yanında kısa bir süre kaldı. O da okul, okulla ilgili. Ondan sonra biz aile olarak toparladık kendimizi. Sonra aradan bir, bir iki yıl geçtikten sonra biz de bu yana gelmeye karar verdik işte Üsküdar'a. Ondan sonra geldik Üsküdar'a yerleştik. Zaten üçü de bir aynı kulübe gittiği için. Tabii bu süreç bayağı bir zor oldu ama iyi oldu ve Üsküdar'a yerleştik. Şimdi aile olarak hep bir aradayız. Çok mutluyuz.
Sizi aslında voleybol salonlarında sık sık görüyoruz. Maçlardan sonra aile bir araya geliyor ve çok güzel görüntüler ortaya çıkıyor. Maçları hangi duygularla izliyorsunuz? Maçtan sonra birlikte maçların kritiğini yapıyor musunuz?
Tabii. Şimdi ilk önce en büyük gücün aileden geldiğini hepimiz iyi biliyoruz. Ve bunların arkasında duvar gibi durduğumuz için, aileyi bir arada topladığımız için ailenin o gücüyle onlara enerjiyi sağlıyoruz zaten. O kritikleri yapıyoruz. Böyle olsaydı, şöyle olsaydı, böyle vursaydın, şöyle gelseydin falan filan. Onlar o ince şeyler oluyor bazen böyle. Çok da şey değil yani.
Kızım bugün çok iyiydin ama bloğu şöyle yapsaydın dediğiniz oluyor mu?
Zehra hiçbir zaman e, kötü lanse ettiğim bir şey olmadı. Her zaman dedim başarırsın, sana inanıyorum dedim canı gönülden. Ve, ve o inandığı çizgiye gittiği için ona çok teşekkür ediyorum.
Aslında bir kız çocuğunu en çok da motive eden o babasının ona söylediği o sözler motivasyondur.
Kesinlikle. Kesinlikle. Motive çok önemli bir şey. Mental olarak yorgun olabilir, fiziken yorgun olabilir ama sonuçta eve geldiği zaman o yorgunluğu üstünden atmak için o yaşamış olduğu gün içerisinde yaşamış olduğu stres ve sıkıntıyı evde kaldırıyoruz zaten. O bitiyor.
İrem bu sezon şehir dışında Edremit Belediye'de forma giydi. Sezonu nasıl geçirdi? E, maçlarına gidebilme şansınız oldu mu?
Oldu oldu. Gittim maçlarına, çok da iyiydi. Tabii çok sık sık olmasa da ara ara oynadı. Performansından çok memnunum. İnşallah bu önümüzdeki yıl içinde hayırlı bir şey olur da onu da görürüz.
Önümüzdeki sezon İrem'i nerede izleyeceğiz size soralım.
Daha kesinlik kazanmadı. Görüşmeler var ama kesinlik kazanmadı daha. Bayramdan sonra bakalım inşallah belli olur.
İstanbul mu yine şehir dışında mı olacak?
Vallahi benim için e, tabii İstanbul'da olursa daha iyi olur. Aile bir arada olmuş olur. O kendisinin isteği de öyle. Ama kısmet bu. Yani başka yerde de olabilir yani. Çünkü
Sürekli ailenin bir arada olmasından bahsediyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti. Aile bir arada olduğunda, kenetlenmiş olduğunda her daim daha güçlüdür ve bunu çok güzel hissettiriyorsunuz.
kimse yıkamaz. Kenetlendiği zaman o aileyi Allah'ın bir kulu yıkamaz. Çünkü çok sıkı bir güç.
Kesinlikle. Zehra Güneş bildiğimiz gibi artık sadece bir voleybolcu değil, bir star. Bu tanınırlığı aile açısından artıları ve eksileri nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şimdi çevremde insanlar benim babası olduğumu çok fazla bilmedikleri için çok enteresan şeylerle karşılaşabiliyorum mesela.
Artık öğrenecekler.
Öğreniyorlar ve öğrendiklerinde şaşırıyorlar. Nasıl yani diyorlar. Neden ben baba olamaz mıyım? Benim kızım olamaz mı ya? Veya senin kızın olamaz mı? Mutlaka olabilir. Sizin kızınız da olabilir. Benim kızım da olabilir.
Peki dışarı çıktığınızda birlikte fotoğraf çekilmek isteyen hayranları oluyor mu?
Oluyor. Ben, ben de diyorum zaten çocukları hiçbir zaman hayır deme. Çocukları sevindirmek çok güzel bir şey. Ben ondan onu rica ediyorum zaten. Kendim olduğum zaman da maçlardan çıktıktan sonra da kızıma söylüyorum zaten. Kızım çocukları kırma. Çocuklar bir çiçek gibidir. Suyunu vermezsen solar. Onun sevgisini kazandım seni kimse yıkamaz. Çocuk sevgisi çok başka bir sevgi.
Kesinlikle. Peki böyle Zehra'nın sizin hep beraber çocuklarla yaşadığınız böyle güzel bir anınız var mı?
Antalya'da geçen yıl bir tane çocuk, üç üç buçuk yaş arası bir çocuk. Annesi olsa o kadar sevemez herhalde Zehra'yı. Zehra'nın peşinden koşuyor fakat Zehra farkında değil. Hatta resmi bile vardı onun. Zehra bunu kucağına aldı. Annesi babası çocuğu çağırıyor. Çocuk gelmiyor. Dedim o zaman biz dedim İstanbul'a gidelim beraber. <laughs> Öyle bir sevimli bir şeydi ki.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. O zaman ben bir farklı soruya devam ediyorum. Peki evdeki Zehra ile sahadaki Zehra'nın farklılıklarını konuşmak istiyorum. Sahada çok hırslı, çok güçlü bir Zehra oluyor. Ee, babalar eminiz evlatlarını herkesin gördüğünden daha farklı görür. Evde durumlar nasıl? Zehra'yı, ev, evdeki Zehra'yı nasıl anlatırsınız?
Evdeki Zehra ile sahadaki Zehra çok farklı. Çünkü sahaya çıktığı zaman tam konsantreyle çıkıyor. Evde mutlu, mesut. Sahaya çıktığı zaman zaten onun bir bakışları var. O bakışlarından ben oynarken anlayabiliyorum yani onun ne kadar maça etki edeceğini, ne kadar o bakışları zaten kameraya geldiği zaman tamam diyorum Zehra bulmuş kendini yani.
Zehra gümbür gümbür geliyor diyorsunuz.
Evet.
Sporla olan ilginizden ve tam bir spor ailesi olduğunuzdan konuştuk. Evinizde spor müsab- müsabakaları sık sık izlenir mi? Voleybol dışında hangi branşları takip ediyorsunuz?
Yüzde yüz izlenir. Spor fark etmiyor. Voleybol olabilir, futbol olabilir, basket olabilir. Bunların hepsini izliyoruz. Yani spor dediğin zaman zaten orada duruyoruz yani.
Hangi takımlısınız?
Ben Fenerbahçeliyim.
Peki futbol dediniz. Oğlunuzun eski bir kaleci olduğunu düşünürsek ve sizin de aslında amatör olarak daha önce futbol oynadığınızı düşünürsek bunun da bir etkisi var mı?
Mutlaka. Oğlum için ben istemediğimi dedim, oğlum veya çocuklarım, kızlarım yapsın dedim. Oğlum için çok şey yaptım ama oğlum biraz rahat olduğu için o yüzden Zehra gibi tırmalayamadı, tırmanamadı yani. Ben çok istedim Furkan'ın bir futbolcu olmasını. Çünkü ben kendim açısından baktığım zaman o zaman bizim zamanımızda büyüklerimiz yok işte spor şöyle yok böyle. Ama ben kendime bir söz vermiştim ve o sözü de tuttuğumu zannediyorum. Arkalarına duvar gibi arkalarındayım. Bu her zaman böyle olacak. Onların başarıları daim olsun diyorum. Ülkemiz adına da çok iyi şeyler yaparlar inşallah. Bütün kızlarımız, sadece benim kızlarım değil. Ve bugünkü maçı da merakla <laughs> bekliyorum.
Zehra aslında bakarsanız Türkiye'nin Türk duvarı. Siz de Zehra'nın arkasındaki duvarsınız diyebilir miyiz?
Ben o Zehra'nın arkasındaki güneşim.
Ne kadar güzel dediniz.
Nasıl?
Gerçekten Zehra'nın arkasındaki güneşin derken ne kadar güzel dediniz.
Benim o güneşim onu ısıtsın yeter, o anlar beni. O sıcaklığımı anlar o benim.
Bu yıl Zehra'nın ligde acı tatlı günleri oldu. Talihsiz sakatlığı milli takımda da tedavi döneminin içerisinde olmasına sebep oldu. Zehra şu an nasıl tedavi döneminde ona neler konuştunuz?
Bunların geçeceğini, moralini yüksek tutmaya çalışıyoruz. Her şey karamsar olmasını istemiyoruz. E, önünde bir olimpiyat var. Olimpiyata çok daha iyi hazırlanmasını istiyoruz aile olarak. Ve bunu devamlı üst düzeyde motive etmeye çalışıyoruz. İşte bu sakatlığı inşallah çok kısa sürer ve takımda yerini almasını canı gönülden istiyoruz ve bekliyoruz.
Biz de buradan milli gururumuz Zehra'ya bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Türk duvarımızın sahalara eskisinden de güçlü döneceğine inancımız tam.
Teşekkür ederim.
Aslında bu sohbetimizin temel konusu gurur. Evlatlarınızın maçları, saha dışı zor anları, çocukluklarından bugüne kadarki serüvenleri hani aklınızdan geçirdiğinizde çok duygulandığınız, belki de göz, gözünüzden yaşlar gelen anlar oldu mu?
Oldu. Kaç senesiydi bilmiyorum ama ilk E F A gittiği zaman olimpiyatlara, şu anda tüylerim tiken tiken oluyor. Çalışıyordum. E, final maçını oynamışlar. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Televizyonda izlenmiyor falan filan. O zaman kaç yaşındaydı? on beş on altı yaşındaydı. O E F'tan e, olimpiyat madalyasını aldıklarında çalıştığım zaman duyduğumda elim ayağım kesildi ve işi gücü bıraktım, çöktüm. Öyle bir duygulandım ki o duyguyu size tarif edemem.
Ne kadar güzel.
Yani o serüven zaten oradan başlamış oldu. O süreçten sonra zaten hep milli takım, milli takım, milli takım, milli takım böyle devam ettik. Ve bu önümüzdeki olimpiyatların madalyasını da alırsak, yani mutluluğu tarif edemem. Gururu hiç tarif edemem. Gurur hepimizin gururu. Sadece benim gururum, bizim ailemizin gururu değil, hepimizin gururu. Ben bunu herkesten de paylaşabiliyorum. Benim tek temennim sağlıklı bir şekilde döner.
İnşallah.
Takımda yerini alır ve ülkemizi en güzel şekilde Fransa Olimpiyatlarında inşallah beraber olacağız orada da.
Temsil. İnşallah.
İnşallah orada temsil eder.
Siz olimpiyatlara gidecek misiniz?
Düşünüyoruz inşallah.
İnşallah. Gurura konu davranışlar idol almayı da beraberinde getiriyor. Milli voleybolcular günümüzdeki çocuklar ve gençlerin aslında en büyük rol modelleri konumunda. Kızınızı rol model alan, ona hayranlık duyan küçüklere mesajınız ne olur?
Daima pes etmesinler, çok çalışsınlar ve hedef koysunlar kendilerine. Hedef koyduğu zaman, çok çalıştığı zaman başarı zaten kendiliğinden gelir. Şimdi altyapıya başladığı zaman Fenerbahçe'de başladık. O zaman Erdem hocamız, daha çok ayrı saygı duyuyorum ona, çok teşekkür ediyorum. Ondan başlamış olduğumuz bu voleybol serüveninde bir yıl beraber Fenerbahçe'de çalıştıktan sonra Fenerbahçe'den Erdem hocam ayrılma kararı alınca Zehra orada. Tabii, tabii lisansı çıkmamıştı o zaman. Erdem hocam ayrıldığı zaman beni aradı, dedi ki ben Fenerbahçe'den ayrılıyorum. Zehra ne olacak deyince ben de dedim ki Zehra siz nereye gidiyorsunuz? Zehra da sizden gelebilir. Böyle bir şey beklemediği için çok şaşırmıştı. Sonra çok e, uzun bir zaman geçmeden aradan bu bin dokuz yüz yedi Sarı Kanaryaları kurdu. İşte bir yıla yakın bir süre orada. Ondan sonra da Vakıfbank'a geçişimiz başladı oradan. Yusuf Hoca'ya da, Erdem Hoca'ya da, diğerlerine de çok teşekkür ediyorum. Onların çok büyük emeği var bunlarda. Ve bize bu yolu açanla, açanla, bu yolda yürüyen herkese, öğretmenlerinden eğitmenlerine kadar çok canı yürekten teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Hadi oradan be.
Ya.
Kuzularım benim.
Hmm, Babalar günü olsun.
Oy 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 oy. Oturun, oturun bakayım.
O zaman biz de buradan Babalar Günü'nüzü kutluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Babalar günü kutlu olsun canım bacım.
Ben de bütün babalar, babaların babalar gününü kutluyorum. Allah sağlıklı, huzurlu ömürler versin diyorum. Başta çocuklarım ve kızlarım olmak üzere hepsini canı yürekten seviyorum. İyi ki varsınız. Benim canlarım. Kız ne bu gözyaşı?
Şaşırdın mı?
Yağmur yağmaya başladı.
Hayır.
Niye böyle oldu?
Sulu göz. Sulu göz.
Niye böyle oldu? Normalde ağlamam.
Ya ben de duygulandım ama ben koydum buraya.
Bugün Babalar Günü ve babanıza böyle bir sürpriz yaptınız. Öncelikle teşekkür ederiz. Siz babanız hakkında neler söylemek istersiniz?
Biz aynı zamanda abim ve ablam için de buradayız. Kendileri gelemediler. Ee, baba herkese, her küçük kızın kahramanıdır yani. Ben o yok söylüyorum.
İrem beni ağlatmaya çalışıyorsun, ağlamayacağım ya.
Vallahi konuşamam gerçekten.
<laughs> Duygu yüklüyor.
O zaman bir de Zehra'dan Babalar Günü mesajı alalım.
O verir. <laughs> O konuşur.
Tedavim var diye gelemedim ben.
Babalar günün kutlu olsun babacığım. İyi ki varsın. İyi ki bizim babamızsın. Seni çok seviyoruz. Buradan bütün babaların babalar gününü kutluyorum.
Zehra'ya bu güzel Babalar Günü mesajı için teşekkür ediyoruz. Tedavisi de şu an devam ediyor. Umarım en kısa zamanda aramıza geri döner.
Anne içgüdüsü var ya. Baba içgüdüsü, tamam anne içgüdüsü de ama babanın içgüdüsü de çok enteresan bir şey o. O yaşamayan bilemez onu, yaşamak lazım. Bir güzel ölçüp biçmek lazım. Bir karar verdiğin zaman o kararın tamam diyeceksin, verdiğim karar bu. Emin adımlarla yürüyeceksin o verdiğin kararın arkasından.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Allah şifalar versin inşallah. Çok kısa zamanda aramızda görmek istiyoruz.
Amin.
Takımımda görmek istiyorum, takımımızda. Ve ülkemizi temsil etmesi için canı yürekten Allah'a dua ediyoruz.
Amin.
Çok teşekkür ederim bizim buraya misafir ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.